Burada yavrusuyla oynuyor. Yavrusunun biri gitti arkadaşlar. Sahiplendirildi. Bunlar taksi durağındaki kediler. Hatırladığınız taksi durağının altındaydılar. Biraz oyun oynasınlar, yemek verelim. Biraz oyun oynasınlar, yemek verelim. Bir anda rahatsız etmeyelim. Neşelerini bozmayalım. Fıstık gel buraya. Gel buraya. Sarısı da çok sevimliydi. Sarıyı kapmışlar hemen. Yani biliyorsunuz görselliği de, yani kediler obje değil. Ama yine de renk ayrımı yapılıyor yani. Normalde kediler obje değil. Renginden dolayı ayıramayız ama sevimliliğinden hoşlarına hangisi daha güzel görünüyorsa onu sahipleniyorlar, onu alıyorlar. Tabi bazen dişi erkek ayrımı da yapıyorlar. Hadi gelin yemek vereyim size, gelin. Gel. Gel. Yavruyu biraz daha yakından alalım şu sevimliyi. Yok, biraz daha oyun oynayacakmış. Biraz daha oyun oynasın. Biraz daha oyun oynasın. Ondan sonra. Allah, şunun güzelliğine bakın ya. Sen çok tatlısın ya. Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. Sen de çok tatlısın. Gel. Buraya bak. Gel bir tane seveyim seni gel. Gel. Gel bir tane seveyim seni gel. Annesine bakıyor. Annesi kaçarsa o, o da kaçıyor bak. <laughs> Annesine yapıştı. Annesine yapıştı. Bana bakıyorlar. Yemek vereceğim mi diye mi bakıyorlar acaba? Yavru kedi çok aç görünmüyor ama belli. Anne kedi biraz yerse yer. Biraz bir şeyler yerse anne kedi yer. Yavru kedi oynamak istiyor. Belli, tok. Keyfi yerinde. Gel buraya. Dokunmayacağım sana. Yok, bugün seni sevmeyeceğim. Bugün sana dokunmayacağım. Bugün sana dokunmayacağım. Sevmeyeceğim seni.
Tamam, yemeklerini verelim arkadaşlar. Pis, pis, pis. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel kızım gel. Gel. Pis, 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 pis. Yavru kediyi biraz yemekle kandıracağız. Yoksa gelmeyecek. Gel. Gel. Yavru kedi yanımıza geldi. Şöyle açık bir yerde verelim. Gel. Gel. De. Yavru kedi gelmiyor ama. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya gel. Yine yemeği döktüm ya. Biraz döküldü ama. Hayır, dokunma ona. Ona dokunma. Gel burada ye. Burada ye. Burada ye. İnatla bak, topraktakini yiyecek. Hayır. Hayır. Orada ye. Bunu karıştıralım, yemesin. Bir tane de sarı kardeşi vardı bunun. Sarıya e, taksi durağındaki arkadaşlar birine vermişler. Sahiplendirmişler yani. Durağa gelen birisi istemiş evinde bakmak için. Sahiplendirmişler. O da bir arkadaşlarıymış. Ona sevindim en azından. Artık büyüdüler. Bunlar, bu artık süt almıyor arkadaşlar. Bu artık süt almıyor. Anne kedide süt kalmadı. Anne kedinin de biraz sesi düşmüş. Ses tellerinde bir sorun var. Aksırdığını yani fark ettim. Ses tellerinde bir sorun olabilir. Sesi çok düşmüş. Artık bu aralar sulu çorba gibi bir şeyler yapıyorum. Bu şekilde yesinler. Öyle daha sağlıklı oluyor ya. Böyle yesinler. Bakın suyunu daha çok seviyorlar. İçindeki etleri hala yemediler. Ne oldu? Gel sen neden iştahsızsın gel. Hı? Senin neden iştahın yok? Hı? Neden iştahın yok senin? Sen neden iştahsızsın? Hı? Az önce yabanilik yapıyordu, kaçıyordu. Şimdi de alıştı tekrar.
Bakın görüyor musunuz? Suyunu yediler hep. Yani genelde içindeki etleri seçerlerdi ama bu sefer güzel yapmışım çorbayı demek ki. Suyunu beğendiler. Yavru kedi fazla yemedi yalnız. Anne kedi yine tedirgin. Başka kediler gördü. Hı? Etrafta kedi de yok. Neye baktı bilmiyorum. Senin yemek yemeni istiyorlar. Gel buraya. Kaçıyor benden. Gel. Gel buraya. Gel gel. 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 Bu şişko olmuş. Kilo almış. Hadi yemek ye. O küçük dilini görsünler seni. O sarısını da görmenizi isterdim ama yok. Bundan yaklaşık bir hafta önce evlatlık verildi arkadaşlar. Yani evlatlık dediğim sahiplendirildi. Bundan bir hafta önce sahiplendirildi bunun kardeşi. Tamam, burada bitiriyorum. Bu kadar yeterli. Yavru kedimiz biraz nazlı. Fazla yemek yemek istemiyor. O oyun oyun oynamak istiyor şimdi. Bakın şimdi oyuna başladı. Şimdi oyun oynamaya başladı. Gel. Tamam, bu kadar yeterli. Burada bitiriyorum. Şunu son kez görün ama. Gel.